Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Arası kanalına hoş geldiniz. Ben Oyun Arası kanalından Musa. Bugün sizlerle yepyeni bir Wolfteam videosu çekeceğiz ve bir game play 3 olacak.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Ve şöyle adam alacak mıyım? Bu aslında bir nevi bu yeni karakterler var ya.
Kurt vuruşu.
Aa, abi çok iyiymiş lan.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kırmızı takımda ölen yok.
Yeni karakterlerin kurtları çok iyiymiş.
Kurt vuruşu.
Bunları hatırladım.
Sinsi atak. Üçlü combo. Süper kurt.
Abi hepsini öldürdüm geçtim ya lan.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Oha adam hatırlattı. Gel lan buraya. Acaba benim setler... Ah adamlar pusmuş. Gel kapışalım, gel kapışalım, gel kapışalım. Yalnız arkadaşlar şöyle bir sorun var bu kurtun. Yavaş vuruyor be.
Kurt vuruşu. Kan kurdu.
Biraz daha hızlı olsa zaten herkes bundan alırmış.
Kırmızı takımda ölen yok.
Ya çünkü abi ya çok güçlü ya. Düştü. <laughs> Aa kurtun da bizim 300 canımız varmış lan.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Aa kurta mı demişim. Kurt da. 300 canlı çok iyi, çok iyi. Normalde arkadaşlar bunu insanlar da 300 canlı. Dur bakayım, bir özel versiyonu değil. Ve şöyle bir Y'ye basalım. Belki nedir? Belki farklı bir şeydir.
Kırmızı takımda ölen yok.
Duyduğum kadarıyla yeni bir OG gelmiş. Ama emin değilim. O adamın aha, bir yere gelmiş. Bu yeni bir OG yani çok fazla bana attı dün.
Kırmızı takım önde.
Gördüm.
Kazanıyor.
Biz çabuk yeniyoruz. Neden acaba? Gördüm çok fazla bana attı. Bayağı sorunlu biriymiş yani. Sorun derken işi falan güzel yapıyor. Hilelerin sorunu buldular mı bilmiyorum ama. Niye kase attın sen bana? Aa çok güzel yürüyor lan. Oha kaseye. Oha.
Kırmızı takım önde.
Küçük.
Kazanıyor.
Adam böyle yapsa sistem alamaz. Sen bak lan gel. Abi kimse bende kalmıyor. Buna kase atmak çok zor.
Kurt vuruşu.
Neden zor? Çünkü çok güzel yürüyor ya.
Sinsi atak. Canavar.
Dur şöyle. <laughs> Çok iyi yürüyor. Şöyle ben böyle yürürdüm. Şöyle düz vursa zaten adam gene ölüyor ya. Bak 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 gördün mü?
Kurt.
Bak bak.
Kırmızı takım önde. Ölüm kazanıyor.
Oha. İyi hileydi de.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Aa işte. Aa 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 aa.
Uzman.
<laughs> Oradan ona düştüm yani. Ne kadar çok kötü bir şey. Ay ya, boğazıma bir şey kaçtı lan. Darıyordum ben ya, darı. At at takla bir şey, bir zarar yararı olmuyor.
Kurt vuruşu.
Yani çünkü şu soldaki kaplan dövmesi ve sağdaki kobra dövmesi buzları engelliyor.
Sinsi atak. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Yani engelliyor derken süresini kısaltıyor. Oha. Bir tane daha, bir tane bu. Oha abi çok güçlü lan.
Kurt vuruşu. Savaş kurdu. Kurt vuruşu.
Çok güçlü ya. Lakta kaldım ya da çok güçlü.
Süper kurt.
Ne yaptım öyle ben? Ama düşmeydim iyiydi ya. Aha, ölüsünün tepesinde dur. Abi çok güçlü be.
Kurt vuruşu.
Hayır ya.
Büyük kırmızı takım önde.
3 oldu. 3 tane ölümün ikisini aşağı düştüm zaten.
Kazanıyor.
11'e 3 diyorum. Nasıl bir ölüm oldu? Nasıl bir öldürme oldu? Anlamış değilim. Şöyle gel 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 gel. <laughs> Gel gel gel. Abi gardiyan falan şuna bak.
Kurt vuruşu.
Hiçbir şey işlemiyor.
Büyük kurt.
At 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 gel gel gel. Atmadı. Atmadı. Hiçbir şey işlemiyor la. Abi çok güçlü. Ah. <laughs>
Kurt görev tamam. Kazandı.
Çok güçlü ya. Arkadaşlar, neyse arkadaşlar, ikinci videomda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci videomla karşınızdayız. Video ne dedim ben? <laughs> Sanki videoyu ben çekmiyormuşçasına. Neyse. Ama şimdi size bunların karakterlerin setlerini tanıtacağım gibi. İnşallah bundaki ekran sesi o kadar şey değildir.
Mavi takım ilk kaybını verdi. Büyük ilk kan.
Çok fazla değildir diye düşünüyorum ve şurada sesi
Kırmızı takımda ölen yok.
şöyle 2 yapıyorum. Baba o da 300 baba. Ha. Nerede? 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 Bak ya, bak ya, pusmuş ya. İşte arkadaşlar bizim karakter böyle bir şey yerde yatıyor, uzanıyor. Uykusu gelmiş biraz. Uyu çocuğum. Dandini dandini. Bunun kolunun yarısı yok lan.
Görev tamamlanamadı.
Allah, bu elektronik bir şey herhalde.
Kaybet.
Sana elektronik bir şey mi verdiler lan? Bana dayamışlar buna iğneyi, dayamışlar buna. Anam ne oluyor? Neyse. Benim ultimate bitti, setler bitti.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Çok kötü oldu. Neyse ben çekerim daha diyeceğim ama nakit için para yok. Ve şuradan çıkarsa. Aa, nasıl tutmadı? Aha. Bunu biliyorum ben sürekli.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Aha. Aha aha yaradır. Tabii tabii tabii.
Mal. <laughs>
Büyük kurt.
Tarıyorum tarıyorum arkasında patlıyor yazık. Yeter daha iyi oyuncuyum ben. Ya bum.
Görev tamamlanamadı.
Ana bomba işlemiyordu.
Kayıp.
Neyse. Şöyle bir darından yiyeyim ben, bir enerji alayım ya. Bak bak OC portal falan yazmış. Adam banya.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Az biz az kişiyiz ve kaybediyoruz. Neyse ben basacağım. Nasıl olsa kaybedeceğiz. Abi bu adam beni izliyor mu anlayamadım.
Mavi takım ilk kaybını verdi. İlk kan.
Oha ne kadar çok düştüm sen.
İkili.
Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Restliyor, restliyor. Restliyor, koşun lütfen. Ölme lan, ölme lan. Ötekisi bilmiyor lan, ölme lan. Helal lan, onu da öldürsen helal olsun lan. Aferin lan sana.
Görev tamam. Kazan.
Ötekisi bilmiyor çünkü. Anam. Adam da attı herhalde. Ne olursa adam temiz işte, güzel oynuyor. Tadı çok güzel. Bana ver onu. Oh, bu silah çok iyi.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ha, çok beğeniyorum bu silahı da. 330 aldığımız zaman direkt iş bizde. Bak geliyor. Bir daha geldiğim yerden basarsa yani.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Of. Şöyle tek başıma kaldım. Ama izliyor bu ya. İzliyor bildiğin.
Görev tamamlanamadı.
Hep benim olduğum yere baktım.
Kayıp.
Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.